Beştepe'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık ettiği kabine toplantısı devam ediyor. Emekli zammı konusunun kabine toplantısında da gündeme gelmesi bekleniyor. Detayları almak için toplantıyı takip eden Ahmet Örsoğlu'na sözü bırakacağız. Ahmet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık yaptığı kabine toplantısı devam ediyor. İlk önemli gündem başlığı terörsüz Türkiye süreci. Süreç ne aşamada? Aslında kamuoyunun merak ettiği soru bu. Terör örgütü PKK ne zaman, nasıl, nerede silah bırakacak? Kulislerde konuşulan iddialardan biri şu Burcu. Terör örgütü PKK'nın silah bırakmasına ilişkin ilk görüntülerin Temmuz ayının ortasında gelmesi yönünde bir beklenti var. Bu yönde bazı iddialar var. Bu gerçeğe dönüşecek mi? Yine sahada MİT'in incelemeleri, raporlamaları da devam ediyor. Kabinede etraflıca bu süreç değerlendirilecek. Tabii bunun bir de hukuki boyutu var. DEM Parti hukuksal adımların atılması gerektiğini ifade etmişti. Geçtiğimiz günlerde bunun bir çalışması yapılmıştı. Yine MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon kurulsun önerisinde bulunmuştu. Bunun için ilk adımı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş gerçekleştirmişti. Siyasi parti temsilcileriyle görüşerek bu gerçeğe dönüşecek mi elbette bu da kabinede etraflıca konuşulacak başlıklardan bir tanesi. Bir diğer önemli başlık ekonomi. Enflasyonun düşürülmesine ilişkin bir çaba söz konusu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün İstanbul'da yaptığı açıklamada yıl sonuna dair hedefi paylaşmıştı. Bu hedef nasıl tutturulacak? Hangi adımlar atılacak? Mehmet Şimşek'in de bu konuda bir sunum yapmasını bekliyoruz. Orman yangınları Türkiye'nin pek çok yerinde ne yazık ki yangınlar etkisini arttırarak devam ediyor. Düşük nem, yüksek sıcaklık önümüzdeki günlerde de riski arttırıyor. Alınacak tedbirler kabinenin gündeminde olacak. Elbette sabotaj ihtimali söz konusu. Bazı gözaltılar da var. Bunun soruşturma ayağının da bugün kabinede konuşulmasını bekliyoruz. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan NATO Liderler Zirvesi'ne gitti. Trump'la, Macron'la, Almanya Şansölyesi ile baş başa görüşmeler gerçekleştirdi. Türkiye'nin ileriye dönük savunma sanayi alanında bazı beklentileri var. Eurofighter savaş uçağı onlardan bir tanesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın NATO'da Alman Başbakan'la gerçekleştirdiği görüşme sonrasında yine Akif Çağatay Kılıç'ın Almanya'da yaptığı görüşmeler vardı. Bu görüşmelerin detayları bugün konuşulacak. İngiltere Dışişleri Bakanı'nın bugün Ankara ziyareti de önemli. O ziyaretin çıktılarının da kabinede konuşulmasını bekliyoruz. Son olarak dış politikada İsrail ile İran arasındaki ateşkesin devamının sağlanması, diplomatik çabalar ve elbette Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye arabulucu. İstanbul'da yeni bir görüşme gerçekleşecek mi heyetler arasında?
Bunun konuşulmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da saat 18-19 gibi kameraların karşısına geçerek tüm bu detaylar ve daha fazlası konusunda kamuoyunu bilgilendirecek Burcu.